Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bir önceki videolarımda kaliteli ana arı üretmek için, yani ana arı üretimi için damızlık arılarımızı belirledik. Başlatıcı koloni oluşturduk. Başlatıcı koloniyi oluşturduktan sonra 5. gün, 6. gün damızlık arımıza kabarmış petek vereceğiz, yumurta attıracağız. 8. günde memelerini bozup damızlıktan alıp o günlük atılan yumurtaları kapak yöntemiyle arımıza vereceğiz. Şimdi başlatıcı kolonimizin bir tanesi bu. İki katlı, hatta 3 katlıdan oluşturmuştum. Başlatıcı iki katlı olarak kaldı. Ön tarafa ana arıyı aldım. Bu birinci damızlık arımız. Şu gösterdiğim. Burada da gene iki katlı arımdan bir başlatıcı oluşturdum. Arka tarafta olan taş koyduğum başlatıcı koloni. Anası önde. Şimdi bugün damızlık arılara kabarmış petek vereceğiz. Ona günlük yumurta atacak. Şimdi bu işlemi yaparken buraya çok dikkat edelim. Çok önemli. Çünkü bunu öne aldığımız için bunda tarlacı azaldı, kalmadı gibi oldu. Tarlacılar hepsi başlatıcı kolonide kaldı. Şimdi ana arıyla, damızlık arıyla başlatıcıyı yer değiştireceğim. Bundaki amaç tarlacıları kullanarak verdiğim peteklere yumurta attıracağım inşallah. Şöyle yaptığımız işlemi gösterelim. Eldivenimi takayım. Biraz acelem var bugün. Çok uzun video çekmeyeceğim. Yer değiştireceğim, şerbetleyeceğim. Bu video bu kadar olacak. Şimdi hemen başlatıcıyı alalım. Ön tarafa koyalım. Damızlığı alalım. Tekrar eski yerine koyalım. Böylelikle tarlacıları damızlık arıda tekrardan kullanacağız. Yumurta attıracağız. O yumurtaları sonra kullanacağız. Şimdi geçelim. Yapmamız gereken başlatıcıyı öne alacağız. Damızlık arıyı geri alacağız. Bunun tarlacısını damızlık arıda kullanacağız inşallah. Damızlık arımı bir arkaya çekiyorum. Tarlacılar buna girsin. Verdiğim peteklere arım yumurta atsın. Bunu da yerine koyalım.
Şimdi bunun yerini değiştirdik. Tarlacıları arkada damızlıkta kullanacağız. Birazdan petek vereceğim. Şerbetini de hazırladım. Şimdi öbür kovana geçelim hemen. Seri bir şekilde. Şöyle uzaktan beni çeksin. Aynı işlemi bunda yapacağız. Başlatıcıyı öne alacağız. Damızlık arıyı tekrar eski yerine alacağız. Şimdi bu işlemimizi yaptık arkadaşlar. Başlatıcıyı öne aldık. Başlatıcının tarlacısını damızlık arımıza yumurta atması için kullanacağız. Şimdi yapmamız gereken, bu iki katlı olduğu için tarlacı kuvvetli gelecek. Kovanda daşma yapabilir, sakal yapabilir. O yüzden üstüne kat koyacağım. Tekrardan bir kat koyacağız. Şöyle petekleri göstereyim. Bu şekilde yavru atması için iki tane petek vereceğim bu arıma. Bu da dursun. Şöyle iki tane peteğini verelim.
Beslemesini yapacağız. Hatta hemen katını da geçireyim. Sıkıntı problem olmasın. Isısını sağlamak için alta çuval koyuyorum, en son göstereceğim. Hatta dur, bir tane koyduk. Şunu bir sonraki arıma koyacağım. Şerbetini verelim hemen. Şimdi buna şerbetini verdim. Bir tane daha şerbet vereceğim buna. 2 litre vereceğim çünkü. Şöyle arı sakal yapmasın, taşma olmasın diye üzerini kapattım. Üste bir tane daha şerbetlik koyacağım. Yumurtaları inşallah atacak. Damızlık arımızı başlatıcının yerini aldık. Tarlacısını kullanmak için. Yoksa günlük atmakta zorlanabilir. Rahat atsın diye. Şöyle devam edelim. Alt kata ikinci şerbetliğini koydum. Hemen devamında ona da hafif çapraz koydum. Meyili öbür tarafa. En üste koymadım. Arı oradan çıksın, şerbetini rahat çeksin diye. Bu şekilde kapatalım. Hemen üzerinin çuvalını koyalım. Seri bir şekilde bu kovanla işimiz bitti. Ana arıya günlük yumurtayı verdik. Şimdi bir ilerideki kovanımıza gidelim. Şöyle tarlacısını göstereyim. Şöyle tarlacılar girmeye başladı. Şimdi diğer damızlık arımıza geçelim. Bu hafif saldırgan değil, iki katlı yaptığım için bunun nüfusu öyle aşırı yoğun değil. Bunun üzerine kat geçirmeyeceğim. Bir bakalım.
Bu arım biraz karniyol melezi. Kabarmış vereceğim. Bu tam kabarmış değil. Biraz daha gözenekleri derin, derin olanı vereceğim. Evet, yavru bitimine vereceğiz. Bu polenli ballı. Bunu geri çekeceğim. Araya iki tane vereceğim. Canının istediğine yumurtlasın. İkisi de yavru atılmak üzere petek. Tarlacı da buna geleceği için hatta sıkışık olsun. Bunun arasında silkeleyeyim. Şöyle yapayım. Bu tarafında da günlük varmış bunun. Bu tarafı ballı polenli. Bu tarafına günlük atmış. Araya iki tane daha girdim. Kabarmış. Nüfus yoğun olacak. Öndeki tarlacı da gelecek buna. O yüzden bir problem olmaz. Hepsini atar. Atanı kullanırız. Hangisine günlük atarsa onu kullanırız. Bu arım sakin. İnşallah 3 gün sonra bölmelerimizi yapacağız. 3 güne de bu arı yumurtlar. Bundan da üreteceğim. Öbür arımdan da üreteceğim. Bir tanesini 3 katlı arıdan seçtim damızlık. Bir tanesini de 2 katlı sakin olanı tercih ettim. Deneyelim, elimizde hem sakin olsun hem de saldırgandan olsun. İkisi de çok güzel arılar. Üçer dörder katlı, beşer katlı arılar oluyor. Güzel bakarsak, koloniyi yönetirsek. Bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü işlem bu. Damızlık arılarımıza şöyle kabarmış peteklerden verdik. Günlük yumurta atması için tarlacılar gelmeye başladı. Kovanı dolduracak. Şimdi bu kovanları da bir kontrol edelim. Ön tarafa aldığım alırken herhangi bir devrilme, yıkılma var mı ona bakalım. Peteklerde herhangi bir şey yok. Şöyle başlatıcının yoğunluğunu görüyor musunuz? Acayip yoğun. Bu şekilde üretirsek, başlatıcıyı kaliteli seçersek analar çok güzel oluyor. İri iri oluyor, kaliteli oluyor. Bir de bir arkadakine bakalım. Onda bir devrilme, herhangi bir şey var mı?
Şimdi bunun yoğunluğunu da göstereyim arkadaşlar. Bu da ikinci başlatıcım. Bu tek katlı ama böyle aşırı yoğun. Yoğunluğu bakın. Full yan taraf dolu. Sakal yapmasın diye mecbur kat attım. Bunda da çok güzel 15-20 tane kapak yöntemiyle ana arı üreteceğiz. Evet, yoğunluk bu şekilde. İki katlı seçtiğim için arı taşmış, kovana sığmıyor. Bu şekilde olacak başlatıcı. Biraz emek istiyor. Tabii küçük kovanlarda veya transfer yöntemiyle, jenter sent yöntemiyle üretilen analarla bu ürettiğim anaları kıyaslamayın. Bunlar daha kaliteli oluyor. Hem yumurtada seçme hakkı tanıyoruz. Hem yüzükleri verdiğimizde her bölmeye üçer tane, ikişer tane, bazen dörder tane gittiği oluyor. İçinden anayı seçiyor. Gene elimizle yapıştırırken günlükleri beşer, altışar tane yumurta yapıştırıyoruz. Onların içinden de seçiyor. Her halükarda arı eleme yapıyor. O yüzden ana arı çok kaliteli oluyor. Sezonda çok hızlı gelişiyor. 3 çıtaydı bu benim bu arılar mesela. 3. kata attım. Şuradaki damızlık başlatıcı seçtiğim kovan, o da 3 katlıydı. Bunlar üçer çıtadan geldi. Şubat'ın sonu Mart'ta başladım şerbete. Bu şekilde yayla kesimdeyim. Erken başlama şansım olmadı. Ama çok hızlı gelişiyor bu arılar. Yerli arı, Muğla arısı tabi melezlenmiş, bölgeye uyum sağlamış. Çok güzel. Gelişimi güzel. Balı güzel. Hafif saldırgan. Ama benim için önemli değil. Şimdi işlemimizi bitirdik. Kovanlarımızı toparlayacağız. Bu işlem bu kadar. 3 gün sonra da nasip olursa 20-25 duruma göre üçer çıtalı bölme yapacağız inşallah. Tekrardan bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bu videoyu paylaşalım. Yorum yapalım. Abone olalım olmayan arkadaşlarım. Bu video herkese ulaşsın. Çünkü başlatıcı koloni, bitirici koloni, damızlık seçimi, günlük yumurta üretme konuları çok önemli. Herkes bir şeyler öğrensin. Sağlıcakla kalın inşallah.